Herkese selam arkadaşlar. Bugün size Toca Life'ımda olan değişiklikleri göstereceğim. Şimdi bu bir e, normal video değildir. Şimdi bu videoda çünkü sizlere Toca Life'ımda yaptığım büyük değişiklikler oldu. Çünkü Toca Life'ımda yani çok seviyorum Toca Life'ımı. Ama bazı şeyler çok gözüme batıyordu. Ve artık yeni şeyler eklemek istedim. Çünkü ben böyle çok sıkılıyorum oyunun böyle kalmasından. Bakın. Ee, böyle Harry'i öncelikle böyle saçını değiştirdim Harry'nin ve Harry gülmüyor ağzı. Harry'nin ağzı gülmeyecek bu şekilde. Ben böyleyim. Kaşlarımı sadece değiştirdim. Onun dışında bir şeyim değişmedi. Bu küçük oğlumuz yeni doğan. E, bu da e, kızımın adını unuttum. <laughs> Anna. Bu arada oğlumun adı Tyler. Kızımın adı Anna tabii ki. Anna'yı da büyüttük, Annişko'yu. Annişko. Evet, böyle oldu işte Anna'da. Sonra karakterlerimde de çok büyük değişiklikler yok aslında. Bu biliyorsunuz en küçük kardeşimiz Laura. <coughs> O da evlendi. O da evlendi ve onun kızı bu. Kocası nerede? Burada. Onun kocası hala yazda kaldı. Ben artık oyunu kışa çevirdim bu arada. Onun dışında kardeşimde bir değişiklik yok arkadaşlar. Ee, kardeşimin kızı yani Lia. Lia'yı da büyüttüm. Lia bu sanacaksınız ama bu değil. Lia bu. Bu arada öbür karakterleri boş verin. Onlar başka bir şey için. Bu da çok estetik oldu. Bu da şeyin kocası. Hera'nın kocası Theo. Evet, Toca Life'ımda böyle değişiklikler vardı. Bu arada şu anda ben kardeşimin evindeyim. Fotoğraf çekmeye geldim. Yani Laura'nın evi burası. Yani Toca Life'ımdaki bir dahaki değişikliklerden Shorts ile sizlere haberdar edeceğim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.